Çekme ama.
Çekmiyor ya.
E benimkinden
Girişte yok mu?
Vallahi ileride girişler. Burayla alakalı bir yer değil ama bitirmişler.
Şimdi biz buradan çekemiyoruz. Orası değil ya.
Ha, yasak diyor, dokunamıyoruz.
Beyefendi kusura bakma, birden beri, bir buçuktan beri sıra. Tamam, beklemeyin.
Avcılara, çocuklar dondu, üşüdük. Yürüyerek gidelim.
Lan bu şeyin ucu tam Bakırköy'de.
T C G Anadolu açıldı. Bu ülkemiz için çok büyük bir kazanım. Ee, savaşların artık e, kazanılması için savaşmamak gerekiyor. Güçlü ordular, güçlü donanmalar e, savaşların kazanılmasına e, sağlıyor. E, saat üç gibi sıraya girdik. Sanırım beş buçuk, iki buçuk saattir bekliyoruz. Ama bir iki buçuk saat daha olsa bekleriz. Çünkü e, bu güzelliği, bu gücü e, çocuklarımızın da görmesi gerekiyor. Ne kadar güçlü bir ülke olduğumuzu bu yaşta öğrenmeleri gerekiyor. Buradan belki bir ilham alarak e, ileride e, böyle e, silahları, ülkemizi geliştiren, ülkemizi güçlendiren silahları yapmak için bir heveslenecekler.
Aylin! Aylin gel! Aylin koş! Merhaba Aylin. Merhaba Aylin, gel gel yürü. Çekiyor. Aylin çekiyor Aylin. Selam. Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Özel çekim mi?
Kaç saattir bekliyoruz. Bir ümitle. Altıda kapanacakmış ama bir hala bir ümitle bekliyoruz.
Diyorsunuz.
Daha girmedik içeri ama ümitlerimiz çok büyük çünkü büyük bir e, gemi. Bakalım içinde neler var. Merakla bekliyoruz.
Mi sizce?
Ümidimiz değmesinden yana ama bakalım artık. Hayırlısı diyelim.